Ay canım benim. Selamünaleyküm mübarek.
Aleykümselam.
Vay, kursa mı gidiyorsun?
Evet.
Vay maşallah. Ne okuyorsun?
Hafızlık.
Hafızlık.
Evet.
Allah Allah. Gözlerin görmüyor.
Evet.
Hiç mi görmüyor?
Evet.
Allah. Kardeş, memleketin nere?
Kafkasya.
Kardeşler bir yol verir misiniz?
Anladım.
Kafkasya.
Evet.
Oradan geldin.
Evet.
Maşallah. Hafız de onlar. Kur'an ben öğrenemiyorum diyorlar. Okuyamıyorum diyorlar Ahmet'im.
Allah cümlemize hidayet versin.
Amin.
Yar yardımcımız olsun.
Amin.
Çok bir şey söyleyemeyeceğim. Yani emek verirsek Allah yardımcımız olsa olacak.
Değil mi?